Evet, hepinize merhaba arkadaşlar tekrardan. Bugün de Arapça renkleri çekeceğim. Arapça renkleri anlatacağım size. Hazırsanız başlıyorum. Levnun renk demek arkadaşlar. Elvanun da renkler demek. Bu da onun çoğulu. İlk rengimiz ehmer, kırmızı demek arkadaşlar. İkinci rengimiz ebyaz, beyaz demek. Üçüncü rengimiz esvet, siyah demek. Dördüncü rengimiz ehzar, yeşil. Ehzar. Şimdi doğru oldu. Bir sonraki rengimiz esfer, sarı demek. Esfer. Bir sonraki rengimiz verdiyun, pembe. Bir sonraki rengimiz ezrak, mavi. Bir sonraki rengimiz burtakalliyun, turuncu. Portakaldan geliyor, aklınızda öyle kalsın. Bir sonraki son rengimiz ise benefseciyun, o da mor.